Arkadaşlar, bugün sizlerle dolar seti nasıl alınır onu göstereceğim. O zaman geçelim. İlk önce bu V P N'i indireceksiniz arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bu V P N'i açacaksınız. Bu en hızlı konum, buradan Amerika seçeceksiniz. Şu Amerika'yı seçeceksiniz. Sonra bağlı, bağlı olacak. Tamam mı? Gireceksiniz. Sonra P U B G'ye gireceksiniz arkadaşlar. Buraları iyi dinleyin. V P N açık olmazsa olmaz bu arada. Ayarlara gireceksiniz. Bakın burada ülke bölge ayarları var. Ülke bölge ayarlarına basacaksınız. Buradan A B D. O A B D'yi seçmezseniz olmaz. A B D alması gerek. Evet'e basacaksınız. Tamam'a basacaksınız. Oyundan atacak, kendi hesabına gireceksiniz. O V P N hesabı bekleyin. Gireceksiniz böyle. Ban riski yoktur. Ama U C ile alabiliyor. Bakın böyle premium falan da gelecek. Buradan ödül A'la basacaksınız. Buradan böyle dolar seti gelecek. Görüyorsunuz. Buradan da kaç ediyor? İkisi otuz altı. Buyla da kaç ediyor? otuz altı. Yok. Kaç ediyor ya? Ha, kırk üç. bin beş yüz U C'ye dolar setini alacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı.